Buzullarla kaplı bu bölge tam bir hazine adası. Konumu ve doğal kaynaklarıyla jeopolitik açıdan bir düğüm noktası. Kuzey Amerika'ya daha yakın olsa da Danimarka Krallığı'nın bir parçası. Burası dünyanın en büyük adası Grönland. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerini kazanan Donald Trump şimdi bu adaya gözünü dikmiş durumda.
We need Greenland for national security purposes.
Peki bir ülkeden parayla toprak satın almak gerçekten mümkün mü? Evet, mümkün. Amerika Birleşik Devletleri'nin daha önce satın aldığı böyle topraklar var. Mesela Louisiana 1803'te Fransa'dan 15 milyon dolara satın alındı. O dönemin parasıyla. Napolyon Bonaparte'ın o zamanlar paraya ihtiyacı vardı. Amerika'nın ise genişlemeye. Bu anlaşmayla ABD o dönemki topraklarını bir gecede ikiye katladı. Tarihin en karlı gayrimenkul yatırımlarından biri. ABD'nin bugünkü topraklarının üçte birini kapsıyor bu bölge. Florida'da 1819'da İspanya'dan satın alındı. Bir diğer dikkat çekici örnek ise Alaska. 1867'de Amerika Birleşik Devletleri burayı Rusya'dan 7,2 milyon dolara satın aldı. Bu onun Arktik'te edindiği ilk topraklardı. Pasifik'e açılma hayali de bu sayede gerçek oldu. ABD daha önce de 1917'de Danimarka'dan Virgin Adalarını satın almıştı. Ardından Grönland'da Birleşik Devletler'in radarına girdi. 1946'da Başkan Harry Truman yönetimi Danimarka'ya Grönland için bugünün parasıyla yaklaşık 1,5-2 milyar dolar teklif etti. Ama bu kabul görmedi. Ve şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Grönland iştahı yeniden kabarmış görünüyor. Danimarka ve ada halkı ise Grönland satılık değil diyor. Peki sizce Trump bu adayı gerçekten alabilir mi?